Düzce TV ekranlarından yeniden merhabalar. Ayşegül Aydın'la Gündem Özel programından yeniden karşınızdayız efendim. Düzce Barosu ve Düzce Sosyal Etkinlikler Derneği'nin Farkındalık Projesi kapsamında bugün miras hukukunu konuşuyor olacağız. Mirasçıların kimler olduğunu, payların nasıl hesaplandığını, mirasta yaşanan haksızlıklarda hangi davaların açılabileceği gibi konuları masaya yatıracağız. Konuğumuz Düzce Barosu avukatlarından Proje Geliştirme ve Yürütme Komisyonu üyesi Avukat Zeynep Beyza Uygun bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız Zeynep Hanım?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık efendim.
Çok teşekkürler güzel davetiniz için. Gerçekten miras hukuku toplumda en çok yanlış anlaşılan konulardan biri. Bu yüzden aydınlatılmaya ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz.
Bayağı bir aydınlatacağız. Bu programımız çok güzel, uzun soluklu bir program olacak.
Hadi bakalım.
Her şeye de değineceğimizi düşünüyorum. İsterseniz en temel yerden başlayalım. Bir kişi vefat ettiğinde miras kimlere kalır?
Şimdi şöyle, tabii ki temel yerlerden başlayalım. Kanuni mirasçı diyoruz biz bunlara. Kanuni mirasçılar 3 gruba ayrılıyor. Biz bunlara hukukta zümre diye isimlendiriyoruz. Birinci zümre çocuklar ve torunlar, alt soy diye söylüyoruz. İkinci zümre anne baba ve onların çocukları, onların alt soyu. Üçüncü zümre büyük anne, büyük baba ve onların alt soyu. Niye bu şekilde kanun zümrelendirme ihtiyacı duymuş? Çünkü birinci zümreden bir kişi hayattaysa ikinci zümreye geçemiyoruz. Yani kanun en yakın zümreden mirası bölüştürmeye başlıyor. Bu nedenle mirası bölüştürürken göz önünde bulundurmak için zümrelere bölmüş mirasçıları kanunumuz. Bu şekilde sistem daima en yakın olanı esas alıyor.
Önce çocuklarımız varsa alt soyumuz çocuklarımız.
Evet, alt soy.
Sonrasında hayattaysa anne babalar ve onların alt soyu.
Hayattaysa
Dede nine zümresiyle o üçüncü zümre.
o üçüncü zümre oluyor.
Yani birincisi çocuklar, ikincisi anne baba zümresiyle birlikte oluyor.
Aynen öyle.
Üçüncüsü dede nine oluyor ve onların alt soyu.
Ve onların alt soyu.
Hiçbir kısmı yoksa zaten mirasın tamamı kime kalıyor? Eşe kalıyor.
Hayatta kim varsa.
<laughs> Hayatta kim varsa eşe kalıyor.
Sağ kalan eş. Evet. <laughs>
Peki miras paylaşımında en çok tartışılan konu hep sağ kalan eşin payı oluyor ya.
Evet.
Bu oran gerçekten nasıl belirleniyor?
Şöyle, kanunumuz şunu şöyle düzenlemiş. Sağ kalan eş kimle mirasçı kalmışsa payı değişiyor, yasal miras payı. Yani mesela eğer alt soyla miras bırakanın alt soyla birlikte mirasçı kalmışsa, birinci zümre dedik ya, onunla kalmışsa mirasın 1/4'ü onun.
Hı hı.
Eğer anne baba dediğimiz ikinci zümreyle birlikte kalmışsa mirasın yarısı onun. Üçüncü zümre, büyük anne, büyük baba, onların alt soyu dediğimiz üçüncü zümreyle birlikte mirasçı kalmışsa mirasın 3/4'ü onun. Yani aslında yakınla kalmışsa payı azalıyor. Uzaklaştıkça, zümre sayısı arttıkça payı artıyor gibi düşünebiliriz. Eğer kimse yoksa da mirasın tamamı dediğiniz gibi az önce eşe kalıyor.
Bayağı bir matematik işliyor.
Çok matematik gerçekten.
Burada çok ince hesaplamalar, bayağı bir onun çocukları, onun çocukları, o ona 4'te 1, bu buna 3'te 1.
Mirası bölüştürüyoruz bu şekilde. O yüzden mantığını, aynen, o yüzden mantığını söylemeye çalıştım.
<laughs> Evet, peki evlatlık çocuklarda durum nasıl oluyor? Mirastaki konumun ne oluyor? Yani öz evlatla aynı haklara sahip oluyorlar mı miras konusunda?
Oluyor. Evlatlık her iki koldan da. Şimdi bir biyolojik anne babası var. Bir de evlat edinen taraf var. Aslında evlatlığın şöyle bir avantajı oluyor. Her iki koldan da mirasçı olmuş oluyor kendisi.
Öyle mi?
Evet.
Yani şimdi hem evlat edindi eğer belliyse kimin tarafından evlat edindiği hem onun mirasına dahil olmuş oluyor hem de onu evlat edinen kişilerin mirasına dahil olmuş oluyor.
Hem de aynen öyle. Her iki koldan da mirasçı oluyor. Böyle bir avantajı var.
Peki yanlış anlaşılan bazı konulardan bir tanesi de saklı pay hakkı diye bir şey var.
Evet.
Yani saklı pay tam olarak nedir diyelim? Yani miras paylaşımında nasıl bir güvence sağlıyor?
Saklı pay şöyle, miras bırakanın ben tüm mallarımı işte bir kişiye istediğime veririm diyebilmesinin sınırı aslında. Kanunda belirli bazı kimseler var. Hukuk o kimseleri miras bırakandan dahi koruyor. Hani miras bırakan kafasına göre işlem yapamıyor. Belirli bazı mirasçılarımız var. Bunlar saklı paylı mirasçı olarak adlandırılır. Bu kişiler çocuklar, alt soy aslında alt soy diyebiliriz. Anne, baba ve sağ kalan eş. Kardeşi karıştırıyorlar saklı paylı mirasçı mı değil mi diye. 2007 tarihinden itibaren kardeş saklı paylı mirasçı değil. Oranları da şu şekilde belirleniyor.
Bu hep böyle miydi Zeynep Hanım? Yani yok yok hani bu saklı pay dediğimiz şey hani bir sınırlandırıyor diyorsunuz.
Kardeş, evet, medeni, evet, evet.
Miras bırakanı aslında sınırlandırıyor. Hani art niyete giriyor ya birazcık da. Çoluğuna çocuğuna kızıyor.
Aynen öyle.
Ben bütün gelirimi yan komşunun kızına bırakacağım diyor.
Kaçırıyor. Aynen.
Mesela bunu durdurmak için.
Aynen öyle.
Bu yeni bir şey mi?
Aynen öyle.
Bu hep var mıydı?
Medeni kanunumuzda düzenlenen bir husus. Sadece kardeşi kaldırdılar. Bu saklı pay oranları da yasal miras payının üzerinden bir oran. Yani yasal miras payının tamamını korumuyor.
Hmm.
Bazı durumlarda koruyor. Onlardan bahsedeceğiz. Ama saklı pay yasal miras payının üzerinden bir oran. Mesela alt soy, çocuklar dedik ya saklı paylı mirasçı. Kanuni miras payının yarısı saklı pay. Çok basitten anlatayım. İki tane çocuk kalmış geriye sadece. 1 bölü 2, 1 bölü 2 mirası paylaşırlar ya. 1 bölü 2'nin yarısı 1 bölü 4, 1 bölü 4 kanunun koruduğu kısım. Miras bırakan bunlar üzerinde tasarruf yapamıyor.
Hmm.
Ya aynen yapsa bile tenkis davası diyeceğiz.
Karışamıyor.
Ondan bahsedeceğim. Anne baba daha düşük 1 bölü 4. Sağ kalan eş yine senaryoya göre değişiyor. Kiminle sağ kaldığına göre değişiyor.
Şimdi eğer anne alt soyla birlikte mirasçı kalmışsa, yani birinci zümreyle birlikte mirasçı kalmışsa ya da anne baba ikinci zümreyle birlikte mirasçı kalmışsa yasal miras payının tamamı saklı paydır. Çünkü hatırlarsanız eşin payı biraz düşüktü. Bu nedenle 1 ve 2 ile kalmışsa tamamı diyoruz. Diğer haller dediğimiz ne? Üçüncü zümreyle birlikte mirasçı kalması veya tek başına mirasçı kalması. O zaman 3/4'ü üzerinden saklı paylı mirasçı olmuş oluyor.
Mutlaka bir payı koruyor.
Aynen öyle.
Yasalarımız mutlaka bir payı koyuyor.
Kanunda düzenlenmiş zaten.
Ondan sonrası da senaryo gereği bir takım şeyler değişebiliyor.
Sağ kalan eşin durumu değişiyor, evet.
Ona göre değişiyor. Yani asla bu pay eksiltilemez diye diyoruz değil mi?
Evet, aynen öyle.
Yani bazı paylar asla eksiltilemez diyor.
Evet, olur da bu paylar zarar görürse, saklı pay zarar görürse tenkis davası açıyoruz. Tenkis davası saklı payların karşılığını alamayan mirasçılar, şimdi zarar gördüler ya, saklı payları zarar gördü. O miras bırakanın tasarruf edebileceği kısmı aşan kısmın indirilmesini, tenkisini isteyebiliyorlar tenkis davasıyla.
Bunu bir örnekleme yapabilir miyiz Zeynep Hanım? Hani bir karı, koca ve mirasını bunu bir örnekleme yapsak.
Yani mesela az önce bahsettik ya 1/4 dedik.
Hı hı.
Normalde 1/4 hani kardeşe düşmesi gereken pay 1/4'tü. Ama miras bırakan onu da aşacak şekilde bir tasarrufta bulunuyorsa o zaman bunun değiştirilmesi, indirilmesini istiyoruz.
Yani dörtte birini değil de daha fazla vereceğim dediği zaman.
Evet, aynen öyle.
Değil mi karşı taraf? Yani böyle hani daha basit bir dille size tabii kendi diliniz kolay geliyor ama bizlere baktığımızda biraz daha böyle bir örnekleyelim.
Aynen öyle. Somutlaştıracağım. Tabii, haklısınız. <laughs> Çok teknik, biraz teknik. O yüzden anlaşılması zor olabilir.
Teknik oluyor. Birazcık daha anlaşılır şekilde yaptığımızda aslında iki çocuk var. İkisine de eşit bir şekilde bırakılması gerekirken şey düşünüp bir çocuğa daha fazla.
Evet, olabilir.
Daha çok da erkek çocuklarına yapılıyor <laughs> genelde.
Evet, bahsedeceğiz onlardan.
Kızın hakkından alıp burada belli şeylerle korunuyor. Bu örnekleme.
İndirimli isteyebiliyoruz, aynen öyle.
Tekrar tenkis davasıyla.
Vasiyetname ile yapılabiliyor mesela, ondan da bahsedeceğiz.
Tamam. Ona da geçeceğiz. Peki kendi iradesiyle bir kişi mirasını nasıl şekillendirebilir?
Hı hı.
Yani mirasını dilediği şekilde düzenleyebilir mi?
Mümkün. Şimdi mesela bir kişi hayattayken hüküm ve sonuç doğurabilmesi için yaptığı işlemlere biz sahalar arası işlemler diyoruz. Öldükten sonrasını da bir kişi öldükten sonrasını da düzenleyebiliyor aslında. Biz buna da ölüme bağlı tasarruflar diyoruz. En popüleri, en bilindik olanı da vasiyetnamedir. Vasiyetname üçe ayrılıyor. Resmi vasiyetname, el yazılı vasiyetname ve sözlü vasiyetname. Resmi vasiyetname aslında düşünsek buluruz. Noterde yapılır. En garanti yol.
Ben gidiyorum, malım mülküm bana bir şey olursa ben garanti bir şekilde noterden bunlara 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 kalmasını istiyorum dediği şey.
Hı hı. Aynen öyle. Aynen öyle. İki tane tanık arıyor sadece. Onun belirli bazı işlemleri var. Notere gittiğiniz zaman yardımcı oluyorlar size. El yazılı vasiyetnamede ise miras bırakan, bir diğer adıyla muris, Şöyle bir yapması gerekiyor. Vasiyetnameyi başından sonuna kadar kendi el yazısıyla yazması gerekiyor. İsim, soyisim, tarih, imzayı atması gerekiyor. Yani sadece son kısmı atamaz. Bu da şekil şartı önemli kesinlikle. Sözlü vasiyetname böyle çok gündemde olan bir vasiyetname türü değil. Savaştır, ağır tehlike gibi olağanüstü hallerde yapılıyor sadece. Ama kanun öyle bir olağanüstü halde bile mutlaka iki tane tanık aramış. Yani sözlü vasiyetnamede de tanık aramış.
Yani ben zor bir durumdayım, başıma bir şey gelebilir. Ben mirasımı şuna bırakıyorum, haberin olsun diye iki kişiye söylemiş olması gerekiyor.
İki kişi arıyor kanun.
Bu sözlü mirasta.
Evet, sözlü vasiyetnamede, resmide de öyle. Birçoğu şekil hatasından kaynaklanıyor vasiyetnamelerin. Bu nedenle profesyonel destek almak çok önemli.
Tabii tabii en başında ama hani tabii tabii en başından bunu kararlaştırıp yazılı hale getirmek gerekiyor.
Hüküm doğurmasını istiyorsanız.
Peki mirastan feragat ne anlama geliyor? Şimdi birisi ben istemiyorum dedi, kızdı, bağırdı, çağırdı, istemiyorum miras dedi, feragat ediyorum dedi.
Evet.
Hangi şartlarda mirastan vazgeçmiş sayılır? Hani yasalar koruyor ya hakkını sonuçta onu.
Evet. Aynen. Kişi kendisi de vazgeçebilir. Doğru söylüyorsunuz. Şöyle miras hakkından vazgeçmesi, mirastan feragat. Aslında kelime anlamıyla baktığımız zaman da direkt bulabiliyoruz. İki türlü bedelli feragat, karşılığını alarak vazgeçmesi. Şimdi bir mirasçı karşılığını alarak vazgeçmişse kanun o zaman diyor ki alt soyunu da al, onlar da mirasçı değil. Alt soyuyla birlikte artık mirasçı olmuyor. Yani kendince bir adalet mekanizması var. Sen karşılığını almışsın, alt soy da artık mirasçı değil. Ama eğer bedelsiz bir feragat söz konusuysa karşılığını alamadığı için yalnızca kendisi çıkıyor. Alt soyu mirasçı olmaya devam ediyor.
Yani aslında bu karşı tarafta anlaşmaya bakıyor. Başka bir şey karşılığında almıştır. Feragat et, sen hakkından feragat et, kardeşin alsın demiştir yasalar.
Hı hı.
Feragat ettiği anda bütün soyu da onunla birlikte ediyor. Ama komple hiçbir şekilde almayacağım, lanet olsun, hiçbir şey istemiyorum dediğinde kendisi çıkmış oluyor.
Hayır. Kendisi çıkıp gitmiş oluyor.
Çocukları gene mirasa dahil oluyor.
Çocuklarını koruyor kanun.
Peki halk arasında mal kaçırma çok <laughs> gündemde çok da rastladığımız bir şeydir.
Aynen öyle.
Mal kaçırma davası olarak bilinen muris muvazası. İsmi de biraz zor. Aslında nedir? Bu durumlar ne zaman, hangi durumlarda gündeme geliyor?
Muris muvazasından kaynaklı bu tapu iptal tescil davaları uygulamada en sık karşılaştığımız tapu iptal tescil davalarından biri. Şöyle örneklendirecek olursak genellikle muris, bir diğer deyişle miras bırakan, yaşlılık zamanında, genellikle yaşlılık zamanında mal varlığının bir kısmını veya tamamını üçüncü bir kişiye aslında bağışlıyor, bağışlamak istiyor. Ama bunu satış sözleşmesine ya da işte ölünceye kadar bakma sözleşmesine istinaden yapmış gibi gösteriyor. Yani burada amaç diğer mirasçılardan mal kaçırmak.
Yani mesela örnek verecek olursak miras bırakan az önce dediğiniz gibi kız çocuklarından mal kaçırmak için hayattayken taşınmazlarını erkek çocuklarına devredebiliyor. İkinci evliliğinden olan eşine, onun çocuğuna devredebiliyor. İlk evliliğinden olan çocuğuna devredebiliyor. Yani amaç bir mirasçıyı, geriye kalan mirasçıyı değil, devre dışı bırakmak. Görünürde bir satış sözleşmesi var ama içeride bir bağışlama niyeti var. Görünürde bir satış sözleşmesi veya ölünceye kadar hani bir karşılığı varmış gibi görünüyor ama gerçekte yok. Bizim hukukumuzda şu çok önemli Ayşegül Hanım. Bir sözleşmenin şekliyle sözleşmeyi yaparkenki niyetin bağdaşması gerekiyor bizde. Yani eğer mesela aksi takdirde sözleşme geçersiz. Şimdi burada bir satış sözleşmesi var. Evet, satış sözleşmesi tapuda yapılır. Şekil şartına uyumlanmış. Ama gerçekte ne niyeti var? Bağışlama niyeti var. Şekille niyet uyuştu mu? Uyuşmadı. Bağışlama niyeti var. Evet. Ama tapuda bağış diye göstermiş. Bağış sözleşmesi de tapuda yapılması gereken bir sözleşme. Hayır, tapuda satış diye yazıyor. Doğal olarak bu ikisi yine uymadı. Yani bağış sözleşmesi de geçersiz oldu.
Olmadı, olmadı, olmadı.
Aynen.
<laughs>
Saklı paylı olsun olmasın bütün mirasçılar bu davayı açıyor. Açılan bu davada mahkeme niyet araştırması yapıyor. Şöyle, miras bırakanın, murisin gerçek irade ve amacı ne? Yani hiçbir şekilde duraksamaya yer bırakmayacak şekilde bunu tespit etmek zorunda. Çok kapsamlı bir araştırma yapıyor. Yargıtay'ın belirlediği bazı kriterler var. Mesela satış gerçek mi? Belirli bir bedel ödedik mi biz bunun için? Malı devralan, bu malı devralacak maddi güce sahip mi mesela? Ya da işte miras bırakanın bu sözleşmeyi yapmada bir makul ve geçerli bir nedeni var mı? Amaç diğer mirasçıları mahrum bırakmak olabilir mi gibi birçok kriteri göz önünde bulunduruyor. Niyeti duraksamaya yer vermeyecek şekilde ortaya koyması gerekiyor. Koydu diyelim, o zaman işte bu muvaza, bu sahte işlem tespit ediliyor ve işlem geçersiz kılınıyor. Ne oluyor sonucunda? Bu davayı açan mirasçılar arasında bu taşınmaz paylaştırılmış oluyor. Burada bir asıl irade gizleme olayı var ya, kanun bunu her zaman, hiçbir zaman hani lehe yorumlanmasını istemediği için zaman aşımı veya hak düşürücü süre olmuyor bu tür davalarda. Her zaman biz bu davayı açabiliyoruz.
Şimdi onu soracaktım. Bunu açmak için bir şey var mı?
Yok, hak düşürücü süre.
Misal 1987 yılında vefat eden dedenizden sizin haberiniz olmadan 4 kardeşli, 3'ü kadının biri erkek, dedeniz ölmeden bir şekilde erkek olana vermiş dükkanın arsasını, şeyini.
Evet. Satış göstermiş.
3 kız çocuğu, aynen 3 kız çocuğun hiçbir şey yok.
Hı hı.
Bunlar geriye dönük dava açmaları için herhangi bir zaman şartı 87 yılı dahi olsa mı?
Kesinlikle öyle. Yok. Yani çünkü burada bir niyet saklaması var çünkü burada.
Kanun bunu koruyor. Ve tabii biraz yargının yükünü arttıran bir durum ama sonuçta
Ne kadar sürer yaklaşık bu tarz davalar?
maalesef çok uzun sürüyor. Yani hukuk yargılamasında evet ortaya konacak, tanıklar dinlenecek.
İşte yani hani bu muvazaa, yani bu delillerin toplanması, niyet okunması, niyetin bir şey yapılması.
Mesela çok eski tarihli olunca ispat noktasında sıkıntı yaşayabiliyorsun.
Evet, tapu kayıtları.
Çünkü aynen o zamanki durumda yaşayanlar ölmüş olabiliyor. Tanık olanlar ölmüş olabiliyor. O yüzden de ne kadar erken her zaman o kadar iyi. Zaten yargılamada uzun sürdüğünü düşünecek olursak elimizi ne kadar çabuk tutsak o kadar iyi.
Bir iki yıl sürer mi bu davalar?
Kesinlikle zaten oradan başlıyor üst mahkeme. Zaten kesinleşmesi zaman alan bir dava. O yüzden çok uzun sürüyor gerçekten.
Uzun soluklu, uzun soluklu. Bir diğer sık duyulan konu da hep duyarız, tenkis davası. Bu davada muris muvazasından nasıl ayrılıyor? Yani tenkis davası, aradaki farklar neler?
Evet, çok önemli bence. Tenkis davası, muris muvazası davasından farklı olarak miras bırakanın yaptığı o işlemin biz geçersiz olduğunu iddia etmiyoruz. Geçersiz değil, gerçekten ortada bir işlem var. Hatırlarsanız saklı paylardan bahsettik. Şimdi miras bırakanın saklı payını mirasçıların saklı payını zedeleyecek kadar tasarruflarda bulunurlarsa bu tasarrufların indirilmesi için dava açıyoruz. Miras bırakan hani yapmaması gereken işlemi yapıyor. Tasarruf sınırını aşıyor. Aştığı zaman biz bu davayı açıyoruz. Amaç saklı payı korumak. Yalnızca saklı paylı mirasçılar bu davayı açıyor. Çünkü amaç saklı payı korumak zaten.
Aslında hakkını korumak değil, bu saklı pay aslında hakkını korumak. Yani sana tanınan hakkı, hak payı.
Aynen öyle. Ama tabii sen dava açmadan onu koruyamıyorsun.
Hak payı. Bu senin hakkın.
Aynen öyle. Yine saklı paylı mirasçıları hatırlarsanız altsoy, anne baba ve eşti.
Hak payı.
Saklı paylı mirasçılar bu davayı açabiliyor. Örnek verelim kafada somutlaşması adına. Bir kişiye çok fazla mal bırakıyor. Çok büyük bağışlar yapıyor. Vasiyetnameyle kazandırmada bulunuyor. İşte bu durum saklı pay sahiplerinin hakkını aşarsa o zaman tenkis davası açılıyor. Şöyle, tenkiste şunlar yapılıyor tenkis davasında. Önce ne kadar saklı payın ne kadar ihlal edildiği hesaplanıyor. Saklı pay ne kadar ihlal edildi? Önce vasiyetname gibi ölüme bağlı tasarruflardan azaltılma yapıyor. Hani dedik ya, önce ölüme bağlı tasarruf, işte öldükten sonra hüküm ve sonuç doğurması için yapmış olduğu işlemler murisin. Bu da en popüleri vasiyetname. Önce ölüme bağlı tasarruflardan yapılıyor. Sonra hayattayken sonuç doğurması için yapmış olduğu sahalar arası kazandırmalardan indirim yapılıyor. En yeni tarihlisinden en güncel olandan en eski tarihlisine doğru gidiliyor. Ondan sonrasında tabii her sahalar arası kazandırma tenkise tabi değil. Türk Medeni Kanunu 565'te hangilerinin tenkise tabi olduğu yazılmış. Her işlemi de iptal etmiyoruz. İptal demeyelim mi? Tenkise tabi tutmuyoruz. Amaç iptal etmek değil, sadece aşan kısmı azaltmak. En önemli farklarından biri de Tenkis davasında zaman aşımı süresi var. 1 yıllık ve 10 yıllık gibi.
İkisinin arasındaki farklardan bir tanesi.
Ama aynen öyle. Ama Muris muvazaası davasını her zaman açabiliyoruz. Kim açabiliyor? Muris muvazaasına dayalı tapu iptal tescil davalarını saklı paylı olsun olmasın tüm yasal mirasçılar açabiliyorken tenkis davasını amaç saklı payı korumak olduğu için yalnızca saklı paylı mirasçılar açabiliyor.
Kişiler. Kişiler açabiliyor.
Aynen öyle.
Yani bayağı bir dikkat edilmesi gereken <laughs> karışık konular ama aradaki farkları da böylece öğrenmiş olduk.
Aynen öyle.
Peki bir de denkleştirme meselesi var. Yani halk arasında pek bilinmese de miras paylaşımında kritik bir mekanizma gibi gözüküyor. Bu ne demek denkleştirme?
Alt soyu korumak için yaptığımız bir şey bu da. Çok şimdi örneklendirince çok kafanızda şekillenecek, günlük hayatta çok karşılaşıyoruz çünkü. Denkleştirme, anne baba hayattayken çocuklarından veya işte alt soyu, torun olabilir, birine büyük bir mal, para, değerli bir şey verdiğinde diğer çocuklara haksızlık olmaması için miras paylaşımında bulunurken bunun da mirasın içindeymiş gibi hesaba katılmasını sağlayan bir sistem. Yani hiç verilmemiş gibi kardeşler arasında paylaştırılıyor, bölüştürülüyor. Amaç kardeşler arasında eşitliği sağlamak.
Bu şekilde açıklayabiliyoruz.
Hı hı.
Peki mirasta denkleştirme mekanizmasına hangi kazanımlar dahil ediliyor? Yani hangi durumlarda bu hesap devreye giriyor? Ne zaman devreye giriyor bu?
Şöyle, kanunda sınırlı sayıda sayılmamış ama kafamızda şekillenmesi için örnekler verelim. Mesela çocuklardan birine ev, arsa gibi taşınmazlardan birine hediye ediyor. Çok karşılaşırız. Bir çocuğun borcu vardır. Borç harç içindedir. Anne baba onun borcunu öder. Yüklü bir miktardır. Ama diğer kardeşlere baktığınız zaman haksızlık. Ya da biri iş kuruyordur çocuklardan biri, iş kurma sermayesi verir. Değerli bir malı karşılıksız olarak devreder. Eğer miras bırakan bu kazandırmayı yaparken şöyle bir beyanda bulunuyorsa, bu kazandırma denkleştirme dışıdır diyorsa kazandırmayı denkleştirme dışı tutuyoruz. Ama böyle bir beyanı yoksa otomatik olarak denkleştirmeye girer. Genellikle bu bilinmez zaten.
Evet, çok, yani bunu belirtilmesi gerektiğinin bilinmez.
Yani <laughs> kardeşler belirtilmesi gereken bir şey. Aynen. Ama miras bırakan
Ben bunu veriyorum ama bakın hani kardeşinizin borcu var ama ben bunu da belirtiyorum. Bu denkleştirmeye dahil edilmesin gibi bir beyan yapılması gerekiyor.
beyanda bulunması gerekiyor. Aksi takdirde denkleştirme, kardeşler daha sonrasında denkleştirme davası açabiliyorlar. Hiçbir sakıncası da olmuyor. Üç örnek verelim. Mesela üç kardeş var. Baba kardeşlerden birine ölmeden önce 1 milyon değerinde ev vermiş diyelim. Şimdi bu milyon değerindeki ev mirasa dahil ediliyor. Hani sanki hiç verilmemiş gibi. Sonrasında miras toplandı, hesaplandı. Kardeşlerden her birine işte toplam mirasın 4,5 milyon değerinde olduğunu düşünelim. Şimdi 3 kardeş ya, 1,5 milyon, 1,5 milyon, 1,5 milyon.
O ev verilen kardeş de ev durmaya devam ediyor. Ama artık ona ne kadar veriyoruz? Yarım milyon veriyoruz. O 1 milyonu hani o ev onda durmaya devam ediyor yalnız. Ama adalet yine sağlanması için en başta evin değerini mirasa kattık. Bu şekilde bölüştürülüyor.
Evet.
Böylelikle diğer kardeşlerin hakkı korunmuş oluyor.
Denkleştirme yapmak zorunda olan kişiler kimler? Yani her mirasçı bu <clears throat> mekanizmaya dahil mi?
Değil tabii ki. Çünkü baktığımız zaman çocuklar, alt soy diyoruz, torunlar diyoruz. Bu davayı yalnızca alt soy ve torunlar arasında olduğu için işte eş veya diğer akrabalar denkleştirmeye dahil, bu işleme dahil olamıyorlar.
Peki denkleştirme konusu tenkis davasıyla karıştırılıyor mu? Yani hep böyle şey yapıyoruz ama yani tenkise de, bu da tenkise benziyor. Aralarındaki fark tam olarak ne diyebiliriz?
Şöyle söyleyelim. Denkleştirme şimdi çocuklara ve alt soya yapılan karşılıksız kazandırmalar. Böyle bir durumda eşitliği sağlamak için yapılıyor. Tenkiste ise amaç saklı payı korumak. İşlem geçerli olmaya devam ediyor ama aşan kısım geri çekiliyor. Şimdi tabii aslında karıştırması normal çünkü her ikisi de gündeme gelebilir. Yani mesela miras bırakan alt soyundan birine karşılıksız bir kazandırmada bulunur. O kazandırma hani 1/4 mesela demiştik ya kardeşlerin saklı payı.
Evet.
Aynı zamanda saklı payı da zedeleyebilir. O zaman ikisi de gündeme gelmiş oldu doğal olarak.
Çok güzel, çok kapsamlı bilgiler ve açıklayıcı bilgiler verdiniz. Çok teşekkür ederim ama son olarak miras konusunda ailelere en önemli tavsiyeleriniz neler olacak diyelim.
Teşekkür ederim.
İzleyicilerimiz sizi dinlesin.
Yani miras planlaması yaparken mutlaka sakin düşünmek. Mümkünse avukattan profesyonel destek alınması gerektiğini düşünüyorum. Hayattayken mal devri gibi işlemlerin ileride neye yol açacağını iyi hesaplamak gerekiyor. Çünkü vasiyetname ve feragat gibi işlemler böyle az önce anladığınız <laughs> üzere gelişi güzel yapılacak işlemler değil. İleride aile içinde büyük sorunlara dönüşebilir. Bu yüzden dikkatli olmakta fayda var derim.
Yani aslında şey demek istiyorsunuz, mirasınızı da, malınızı da, mülkünüzü de hayattayken doğru ve eşit bir şekilde, adil bir şekilde paylaştırmanızı yapın. Her türlü ya da yasalara ona göre bir bilerek danışmanlık alın.
Bilerek. Evet.
Hukukçulara da bunu değerlendirin. Sonrasında çünkü daha zor durumlarla karşılaşılabiliyor ya da sizden sonra daha birbirine girebiliyor, haksızlıklar olabiliyor, kızlardan mallar kaçırılabiliyor.
Kiler birbirine giriyorlar. <laughs> Evet.
O yüzden herkes hayattayken adil bir şekilde mal paylaşımını yapalım, yazılı en tabii ki bunun da şeysi, bu tarz şeylere gerek kalmasın.
Hı hı. Huzursuzluk ve çatışmaya gerek kalmasın.
Güzel güzel ilerlesin ailenin ondan sonraki soyları da. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ne demek?
Ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim güzel davetiniz için.
Çok mersi. Sevgili izleyenler, bu hafta Ayşegül Aydın'la Gündem Özel programında miras hukukunu konuştuk. Konuğumuz Düzce Barosu avukatlarından Proje Geliştirme ve Yürütme Komisyon üyesi Avukat Zeynep Beyza Uygun bizlerle birlikteydi. Mirasçıların kimler olduğundan bahsettik, payların nasıl hesaplandığından bahsettik. Umarım sizleri de bilgilendirmişizdir. Bir sonraki bölümde yeniden karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın efendim.